Köyümüz bizim bakir bir yer. Biz bunu nasıl genişletebiliriz birlikte? Bir de Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük köyü, köy bazında.
Evet.
Çanakkale'nin en varlıklı bir köyü. Bunu daha ileriye nasıl taşıyabiliriz? Biz hep birlikte çalışacağız yani. Ve ben Evciler Köyü'nün tamamının oyuna talibim yani. Herkesin oyunu istiyorum. Önemli olan orada başarıya imza atmamız. Umarım hep birlikte başarıya imza atacağız yani. Çünkü bizim elmamız sıradan bir elma değil.
Evet.
Yani sıradan bir elma değil. Nasıl Bayramiç beyazı, Bayramiç tescillediyse Evciler elması da dünyada ismi duyulması gerekiyor. Öyle 3 tane 5 tane tüccar elinde kalmaması gerekiyor köyümüz yani.
Evet. Değerli güreşseverler, Hasan Öztürk Evciler'de her zaman her birine saygımız sonsuz. Başarılar diyoruz kendimize.
Ben teşekkür ederim.
Muhtar adayı olarak yola çıktı. Güreşin dostu. Güreşe de çok katkı sağlayacağız diyor.
Evet, ben teşekkür ederim. Evet, iddialıyız yani. O konuda iddialıyız yani.
Peki. Hasan muhtarımıza şimdi kolay gelsin, başarılar diyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Mehmet Çelik olarak.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Peki, çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet, tatlı bir heyecanı var Hasan Öztürk'ün. O da güreşin içerisinde değerli bir dost. Bu arada yenişleri tekrar tekrar baştan sona kadar gelelim. Burada tabii yani oturak kündesi çok zorlanıyor. Ancak tabii Cengizhan Şimşek bu konuda son derece rahat. Turan Balaban karşısında da yolunu devam ediyor. Şimdi Kaan'a bir bakalım. Burada da keçi dikmesini
Serhat Gökmen, evet.
yani Serhat Gökmen bu pozisyonu çok iyi değerlendirdi. Keçi dikmesini arıyordu Kaan Kaya. Olmadı. Bir kez daha bakalım. Şimdi bu pozisyonda
Da Mustafa Bot, Ali Rıza Kaya. Evet, orada içi bulduktan sonra zaten geniş.
iç kazık ters paça rahat bilinen ve arka tarafta da aynı anda güzel bir yeniş geldi.
Evet.
Şimdi tek sarmadan külleye bu Mehmet Yeşil Yeşil'in güreşi olacak Güray.
Evet, Mehmet Yeşil Yeşil Menderes Saltık mücadelesi.
Doğru mu?
Evet.
Peki bir hatırlatalım.
Mesut Güler adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Sezar Hayvancılığın sahibi iş adamı Sayın Çağlar Sezar adına güreş yapıyor.
Tekrarları ekranlarınıza geliyor değerli güreş severler.
Özer Özgür Aslan Amasya. Deste Ortaboy yarı final.
Şimdi burada tabii Cengizhan Şimşek Orhan Okulu mücadelesinde.
Çanakkale Çam Güreş Kulübü'nün pehlivanı.
Evet.
Yine bugün burada Batın Turizm Takımı'nın sahibi iş adamı Sayın Mustafa Yıldırım adına güreş yapıyor.
Galip gelen Cengizhan Şimşek oldu değerli güreş severler. Şimdi Yusuf Can Zeybek
Volkan Kurukan Samsun.
dış kazık ve paçada iç çangalı da çok yerinde atarak yoluna devam ediyor.
Çanakkale Çam Belediyesi Güreş Kulübü'nün pehlivanı. Berat Aşkın Çanakkale Çam.
Burada da Mehmet Yeşil Yeşil gördüğünüz gibi o da
Eren Ayvaz. Çanakkale Gebze Belediye Başkanı Sayın
İsmail Koç.
Mücadelesi şimdi supleksi deniyor. Fakat yarı supleksi oraya da tamamlayamıyor.
Faaliyet gösteren
Fatih Atlı elini kaldırılmasını beklerken ama bak hakem şimdi ne yapıyor? Kim? Meydan hakemi. Bunlar da size hep eğitimlik, derslik konular. Şimdi burada da Hasan Zeybek, Hasan Cengiz mücadelesi. Değerli güreş severler. Yine
Sayın
gençler tekrar ekranlarınıza geldi. Evet sevgili Orhan'a tabi Çan Halil Güreşleri Ağası Orhan Kurul yanımızda da sevgili Kağıthane'nin efsane
Ticaretin sahibi Sayın
Yusuf Ağa'yı bilmeyen yok geliyor gençler. Şimdi bu pozisyona dikkat edin. Ünal Karaman iç çangalı sağ ayağıyla sarı fırtına Ünal Karaman'a iç çangal oyunuyla yoluna devam ediyor. Diğer tarafta ise hemen diğer bir yenişe bakacağız değerli güreş severler. İsmail Balaban adını yarı finale yazdırıyor. Peki Mustafa Batu İsmail Koç mücadelesi. Evet. İç kasnakta dikkat ederseniz zaten ön paçada da hakim ağırlığını da verince İsmail Koç yoluna devam etti. Burada oyunu ararken dikkat edin. Bu pozisyonda Hasan Cengiz Yusuf Can Zeybek karşısında yarı finale adını yazdırıyor değerli güreşseverler. Oyunu ararken Yusuf Can Zeybek. Şimdi burada dikkat edin, oturak kündesine dönecek Serhat Gökmen. Kılçık galip geliyor ve Serhat Gökmen veda ediyor. Yarı finale adını yazdı.